Kankalar selamlar, ben NivraeL. Hytale'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Dördüncü bölüm olması lazım. Bu bölümde artık bir modlara giriş yapalım diyorum. Çünkü güzel modlar var ve bunları indirdim. Sadece şu galiba düzgün çalışmıyor. Bunu deneyeceğim. Onun dışında şöyle üstüne aşağıya doğru göstereyim artık dediğimi. Yavaş yavaş. Şu anlık bu kadar mod buldum. Bunları kullanıyorum. İleride belki ekstra bir şeyler eklerim. Belki de çıkartırım. Orası değişir. Hemen aynı save'imizden devam edelim. Bunlar dışında ben sunucuda arkadaşımla beraber oynadığım için bazı şeyleri öğrendim. Bence böylesi daha iyi oldu. Evet, en son galiba evimize gidiyorduk ama yeni modumuzda bu arada Better Map. Artık map'te yüklediğimiz yerler kalıcı olarak gözüküyor, biliyorsunuz normalde gözükmüyordu. Bu arada şundan toplayalım, bu lazımdı. Ne kadar topladık bilmiyorum ama hiç toplamamışız galiba. Hemen bir de bir şey bakmak istiyorum bize gelmeden önce. Ee, X P yazıyoruz. Slash X P. Evet, Dagger'ı eklemişler. Ben oynadığımda Dagger yoktu. Dagger'ı sonunda eklemişler çünkü ben Dagger oynuyorum ve Dagger'ım yoktu. Ben bir Dagger'a
Pantolonlarım yoktu, fakirdim.
abi bir indirirsek. Ulan diğerine alışmışım, çok güzel tekliyordum. Bunları da bir öldürürsek çok güzel olur ya. Bunlar ne veriyor hatırlamıyorum. Bunlar medium veriyormuş. Medium da işimize yarar. O yüzden şeye bir daha bastık. Şimdi abi şunlar da lazım olacak. Bunlardan Linen mıdır nedir bir şey çıkıyordu. Hemen bakalım. Aynen Linen. Bunlardan lazım olacak. Bunlar da lazım. O yüzden toplayacağız. Ayrıca ok oynamak istiyorsak Rubble da lazım. Ancak Rubble'ı böyle almayacağım. Genelde Gravel'lardan zaten çıkıyor. Yani kürek alırız. Öyle gideriz. Bu madene girsem mi ya? Bir giriyorum. İnşallah ölmeyiz. Bir yerde yiyelim. Bizim şeyimiz var mı? Var. Meşalemiz var. Bu arada meşaleye şey geldi. Onu ben galiba videoda denemedik hiç. Artık koyabiliyoruz bu şekilde. Minecraft mantığı. Önceden koyamıyorduk biliyorsunuz ki. Buraya girmiş miydik hatırlamıyorum ama girmemiş de olabiliriz belki. Dur bakalım bir dolaşalım. Burası ne kadar derinmiş kardeşim ya. Allah! Aha. Nereye geldik lan? Ver bakayım potion'u. Burası aşağı uçuyor ya. Bunları kırmayacağım. Gerek yok. Bir yerden gördü bizi o. Davransın silahını. Buradan kobalt bulabiliriz belki. Kobalt bulursak güzel olur. Toryumumuz var mı hatırlamıyorum ama. Bu ne? Copper yok. Copper'la şey bazen modunu karıştırabiliyorum. Burada bir şey var sanki, yokmuş. O da copper. O ne abi? O sudaki balık ne?
Saldırgan bir balık mı? Kocaman. Saldırgana benziyor. Gözleri de kıpkırmızı. Merhaba. Ama saldırmıyor. İlginç. Abi burası çok acayip bir yer ya. Ya gerçekten ama kobalt çıkmaması çok üzücü ya. Ya gel kardeşim gel. Gel lan. Oğlum o bana vurabilir. Bana... Aha orada me- şey var. Mage var. O mage bayağı vuruyor. Burası topuk ya. Buradan mı gideceğiz? Burada yol yok. O zaman buradan. Böyle devam edeceğiz. Elimize bir meşale. Onu alalım. Aman aman aman. Şimdi light lazım. Bunlar o yüzden çok işi olacak. Tabii çok az aydınlatıyor yalnız ya şey. Çevremi. Yani elime almamın hiçbir olayı kalmıyor. Boş boş şeyler de toplattı bize olsun. Atarık. Normalde bu şeyler, bu arada başka yerden çıktık. Bu şeylerde, bu tarz madenlerde böyle uzun bir blok halinde böyle bayağı bir şey var.
Konuş artık.
Onlardan çıkıyor. Yani kobalt falan böyle demir. Dolu dolu çıkıyor bir de, yani az değil, bayağı fazla çıkıyor. Ama denk gelmiyor. Demek ki hepsinde yok. Burada bir medium yine şey gördüm. Bak şundan medium deri atıyor. Bir öldürelim. Gel abi. Abi basamıyorum. Niye basamıyorum ya zamanda? Oh tam zamanda. Bu harbiden güzel ama ya. Souls like peri. Bunları öldürmeyeceğiz. Bunlardan şu anlık ihtiyacımız yok bunlara. Şimdi bu skill'in mantığı şu: beş, yani her bir klası beşe kadar çıkartacağız ki hatta beşten fazla biz burada hayır da buff'larından faydalanalım çünkü onlar bize şey sağlıyor. Bu nedir adının? Aa, şurada şey var bu arada. Alalım mı? Ne olmuş? Yaramaz diye düşünüyorum. Bu nedir onun adı? Mesela stamina, can olsun, bunları şey yapıyor. Kötü oldu ya. Şeyimizi kırdı. Blok çekemeyeceğiz adama. Tamam tamam. on bir tane medium kasmışız. on üç tane de light.
Ama gözüktü. Allah. Bizim ahır gözüktü abi. Çok iş yapmışız bu arada ya. Burayı bayağı bir değişeceğiz. Şimdi burada ne var abi? Şöyle yapalım. Şöyle bir daha yapalım. Olmuyor galiba da. Sen niye buraya geldin? Sen buraya git. Buraya daha bir şey koyamıyoruz. Buraya atalım bir şeyler. Yemek şeyimiz yok değil mi şu an sandığımız? Okey. Okey abi. Bu ne abi? Bunu ilk defa gördüm bu arada. Şu da lazım olacak. Bunun bu arada toplaması biraz zor olacak. Biraz fazla vuruyor onlar. Ama bir şekil yapacağız. Sword'u çıkardım. Bir tek sword'u niye ben almışım da buraya koymuşum? Şu an bundan daha fazla vuruyor olması lazım. Bir dakika, bunları bir koyduk abi. Bunu da bir koyduk abi. Bu ne abi? Thorium oru abi. Bunu bir hemen önce thorium kardeşim. Thorium önemli. Thorium daha var. Thorium niye yapmamışız ya? Thoriumları yapalım abi. Thoriumlar gerçekten önemli. Bu arada diğer modları da göstereyim şuradan hemen. Nerede o bizim o workbench'e? Chest'lerimiz var. Böyle. Büyük ihtimalle daha fazla yer sağlıyor. Şunu deneyeceğim. Bu bozuktu galiba ama bir deneyeceğim. Sonra böyle şarkı çalabildiğim şeyler var. Bunları tabii sizlere gösteremeyeceğim. Çünkü bunlar telif ediliyor. Maalesef telif işi olabiliyor. Ancak güzel bir mod. Ondan sonracıma burada Thorium'a kadar da Thorium'dan daha fazlası da var. Furnace'lar var. Sonracıma burada Violet'in workbench'i var. Onu da yapacağız. Boat bench var. Bunu da deneyeceğim. Onun dışında başka farklı bir şey yok diye düşünüyorum. Yok gibi. Şimdi biz galiba şey yapmadık değil mi? Aynen. Daha backpack açmamışız. Backpack'i böyle açıyoruz bu arada. Hemen şunları koyalım. Nereye koydum onları ben? Valla derileri ne yaptık? otuz üç tane olmuş oğlum zaten daha önce varmış. Johnny. Abi dedi. Koyduk abi. Bak burada da var. Bak bunları aynı yere bir toplayalım. Şimdi bunlar olmuyor zaten. Bunlardan yapacağız. Bize şu anda light ve medium lazım. Bunları koy abi. Şimdilik burada kalın. Siz değişeceğim sonra. Biraz şu thoriumları bırakalım. Ee, nerede abi bizim? Kulaklığın şarjı bitiyormuş. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Şimdi bunu yapamıyoruz çünkü bunu yükseltmemiz gerekiyor. Hem on beş tane şey lazım hem de light lazım. Light leather. Bize şu anda mecburen dagger gidecek diye düşünüyorum. Şey, dagger diyorum. Hepsinden dagger. Ee, Iron dagger gidecek büyük ihtimalle.
Onun dışında başka bir şey yapar mıyız onu bilmiyorum. Burası bitti mi? Buranın kömürü bitmiş. Ronnie kömür var. Bir de kömür modu yapsaydınız abi. Bu kömür çok kötü ya. Minecraft'taki kömür olmaz mı ya? Minecraft. Şu chest stove var ya, bunu yapıyoruz abi. Normal eti pişirdiğin zaman güzel vermiyor abi. Güzel bir buff sağlamıyor. Onun yerine bunu da koyacak yerimiz gibi bu kadar küçük ki. Böyle ortaya koyalım bari. Bunu bir de o buçuk verdi ha. Güzel oldu. Bunlardan yapıyoruz abi. Bunlar Health Regen iki veriyor. Stamina Boost iki veriyor. Bunlar daha iyi. Ya da böyle ikisinde bufflayan da var böyle. Artık orası şeye kalmış. Ben tabii şundan yapacağım. Bütün stickleri arayıp yapabilirim. Diğerlerine gerek var mı? Diğerlerine gerek yok. Bunlar direkt can yeniliyor. Kapalıları da şu teleport olduğumuz yer var ya, Forgotten Temple. Buraya gidiyoruz. Buradan açıyoruz. Bir önce abi şundan bir yapalım biz. Full. Buraya bırakınca tabii ki bozuluyor. O yüzden burada böyle mal gibi bekleyeceğiz. on dokuz tane çıktı. Kafi. Şimdi şey yapabiliyoruz galiba. Bakayım. Ne yapabiliyorduk lan? Biz bir şey yapabiliyorduk. Ee, şimdi bunu yükseltmeden zaten bunu yapamayacağımız için şu anlık abi buraya geleceğiz. Önce bunu yükselteceğiz. Bunu yükseltince bunu yapabileceğiz çünkü. Biz şu an bir thorium pickaxe yapalım. Bastım abi, yükseltsen bunu. Workbench'imizi iki yapsan. Hemen bir tane şundan çekelim. Bence gayet iyi oldu diyebilirim. Onun dışında buradan da bir tane şundan çekmem lazım. Onun için de tabii de bu lazım ha. Gel abi bir tane alalım bundan da. Bunu istemiyorum abi, bu çok kötü ya. Bunları geri dönüştürebiliyoruz istersek. Ama tabii dakika açtık mı onu açtık doğru. Aynen açmışız. Bunu da geri dönüştürebiliyoruz. Şu an kalsın, bu demiri harcamayacağım. Şu anlık kalsın. Buraya geldim, bunu koydum. Burası bitmedi zaten galiba, daha devam. Evet. Şimdi şunları da bir atalım. Şimdilik kalsınlar burada. Bir tane yiyeceğim bundan. Fuller herhalde diye düşünüyorum. Şimdi şu an yapabileceğimiz ne var? Ona bir bakalım. Buradan yapacağımız bir şey var mı? Yok. Armor çekebiliriz. On carving bench ne lan? Böyle bir şey yoktu oyunda. Ha tamam, statüler bu. Tamam, statü yapıyoruz bundan. Okey. Başka bir şey yapmıyorum. Miner helmet'ları var. Bunları da göstereyim. Bunlarda direkt ışık var yanlış hatırlamıyorsam. Ha bak artık bunlar işe yarıyormuş artık. Bak bunlara bakmamıştım. Ne istiyor diye. Bunları toplayacağız artık. Bu ama sadece demir galiba. Demirden oluyor.
Ama hiç şey sağlamıyor. Kalkan sağlamıyor. Anladım. Sadece ışık. Bunlar da çok fazla yiyor. O yüzden şu anda harcamak istemiyorum. Bir de böyle speed boostlarımız var. Bunlar da white feather lazımmış. Dark gerekiyormuş bana da. Bunlardan toplayacağız. Tier üç yapamaz mıyım? Yapamam ki, şeyim yok. Yükseltmem yok. Önce bunu yapacağız. White lazım. Heavy leather lazım. Yakındaki şeyleri de öldürmek istemiyorum. Büyük ihtimalle şeyden çıkıyor. Tavuktan çıkıyor. Ancak öldürmek istemiyorum onu da. Abi şeyimiz de yok ki hiç. Pep map yok mu lan? Bu ne abi? Plate'im niye var benim ya? Burada bir tane emerald'ım kalmış. Onu da bir alayım. Bunlar bir dakika şuraya bir bakayım. Bazı şeylere bak. Bu. Bunu al. Sonra cuma bakalım bakalım bakalım. Burada ne var ne yok. Siz kalabilirsiniz abi. Burada ne var ne yok. Bak bundan varmış bak. İki tane varmış bundan. Güzel oldu bu. Sap bir tane mi var? Kristalimiz de varmış. Aa, bir tane sepimiz varmış lan bizim. Yüzdü. Bunları şimdi şuraya bir koyalım. Buraya mecburen odun koyacağız. Bir log koyuyorum ya. Koy abi. Bu normali. Bunda sap lazım. Bu kolay yapılıyormuş. Tamam, bundan yaparız bir tane de. Green Shells dokuz tamam. Ya bunlara gerek yoktur diye düşünüyorum ya. Ya bir fark yok. Biz bir sap toplarız. Hatta gidip toplayalım olmadı. Buradan. Merhaba. Zaten kolay. Bunları toplayalım. Bunlar da lazım olacak. Ya bak direkt mesela topladık şey sepini. Mesela bir denemek istiyorum. Mesela ne kadar aydınlatacak? İnşallah çöpe atmıyoruz durup şeyi ya. Demirleri. Yani çok zor değil bulması zaten. Her yer demir kaynıyor da. Yine de olsun. Miner's Helmet. Bas abi yapalım bir tane. Deneme amaçlı. Ya direkt şey etkisi ya aynı. Yani elinde şey taşımana gerek kalmıyor. Bunu taşımana gerek kalmıyor. Böyle dolaşabiliyorsun. Başka bir olay yok. Ben de daha fazla falan aydınlatıyor sandım yani. Diğerine göre. Çok da gerek var mı? Gerek yok gibi bilmiyorum. Şöyle bir toplayalım abi. Lazım olacak bunlar bize. Hem ok yapımında lazım olacak. Hem de diğer ıvır zıvırlarda lazım oluyor.
Şimdi yakındaki şeyleri öldürmek istemiyorum bunları falan. Bunları büyük ihtimalle ölmezlerse güzel olacak burada. Bunları besleriz, bir çiftlik yaparız diye düşünüyorum. Uzaktan getirmek çünkü bir bilmiyorum nasıl geliyor. Minecraft'taki gibi geliyor mu bilmiyorum. Bundan direkt çubuk çıkıyordu. Çubukları da toplayalım direkt. beş tane mi attım gerçekten? Gerçekten beş tane mi? Gerçekten beş tane mi? Gerçekten beş tane mi? Abi gece gece niye hiç şey yok etrafta ya düşman? Bunlardan hangisi çıkıyor mesela bunları öldürürsem? Aa, Dark Feathers tam topla Dark Feathers ya. Yakındaki ama olsun neyse, yapacak bir şey. Yapacak bir şey. Öldürdük ki. İnşallah biraz spawn olur. Bu kim? Kaçıyor. O koymuş. Hey ya. Lan basamıyorum bir türlü ya. Aa. Aa, ne oldu? Ne oldu? Lavuğa bak ya. Selamünaleyküm. Oğlum çok fazla vurdu lan. Onun için üç tane geldi. Aa. Eşyamı nasıl alacağım oradan? Abi alacağım onları, kıçacağım. Tam tam tam. Aa, vurmayın lan. Şerefsizler. Gidin lan.
Темная ночь, только.
Bir bunu geri alamıyorum değil mi? Al lan şunu. Al lan. Bitti galiba son doğu. Aynen. Abi. Ne zaman gideceksiniz ben böyle blok koyunca mı? Beleş skill kasıyoruz en azından. Oğlum sen niye gitmedin? Oğlum siz gitseniz lan. Öldürürüm ki sizi. Hop. Canım gitmeden indim, gördünüz mü? Tak bir koydum. Bam. Ben niye sağ tık basamıyorum?
Hop. Oo babak. İntikam gelir mi onlardan? Her şeyimizi aldık ya, gelmez. Baksana. Şerefsizlere bak. Üçü de aynı yerde yatıyor ha. Ayıp lan. Erkekliğiniz de mi yok la? Merhaba. Merhaba. Ne alıyorum bundan? Çok boş trade'ler veriyor ya bu ya. Bak bu iyi. İki tane greater istiyor. iki yüz falan galiba toplamda bedeli. Ona okey. Bu ne abi? Bundan da alabiliriz ha. Ya bu bildiğin direkt tarım ya burası. Tarım ve yiyecek. Diyebiliriz herhalde. Bunlar vuruyor muydu? Vuruyor. Böyle test. Evet, konuşamıyorum da abi. Böyle test etmek ilginç oldu demek istemiştim. Ama olmadı ya. Bir tane de burada var. Oğlum her yerde ayı var ya. Benim bu ayılardan çektiğim nedir? Neden abi? Neden neden? Hop merhaba. Aa ben niye bir ha, şeyim yok. Ben unuttum ya. Staminam olmayınca yapamıyorum. Burasını toplamıştık. Bakın şimdi oldu. X P yazdım buraya. Dagger'ın beş seviye olmuş. Gördüğünüz gibi ödülüm hazır diyor burada. Buradan bana iki tane seçenek sunuyor. Dagger'a yüzde beş daha fazla X P mi istersin yoksa kritik şans mı istersin diyor. Ben şimdi bunu seçeceğim. Böyle onda geliyor. on beşte üçe çıkıyor bu seçenekler. Böyle böyle artıyor. En sonunda hayvan gibi seçenek sunmuş. Bunu oğlum. Ay bir dakika. yüzden sonra niye yüzde yirmiyi seçeyim ki? Yani yüz olduğu zaman. Daha X P kasma bir mantığı yok. Buradan büyük ihtimalle bir de bir tane mi seçiyoruz? üç tane seçiyoruz burada. Damage seçeriz. Mana'yı seçmem. Stamina. Şu üçünü seçerim ya da kritik şans olabilir. Bilmiyorum ya. Üçü de ama güzel. Şu az veriyorum. Bunu başka yerden seçebiliriz stamina'ya. dört stamina az geldi. Üçünü yapıp diğerlerinden stamina'ya gidebiliriz. Bazılarına stamina iyi verebiliyordu. Tabi değişmedilerse. Bir eve doğru bir tekrardan gidelim abi biz. Köy evine geldik abi. Şimdi bu videoyu burada bitirelim. Bir dahaki videoda şuraya girmeyi düşünüyorum. Buraya gireriz. Lootlarız. Ondan sonra da belki de başka bir yerlere gidebiliriz. İçeriği beğendiyseniz videomu beğenmeyi, beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ki maddi olarak destek olmak isterseniz katıl butonundan destek sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.